Merhaba millet. Kanalıma TRK Seyirler na hoş geldiniz. Bugün sizin inzel bir haberim var, ancak öncelikle kanalıma abone olmanız ve ağdaki beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu beni gerçekten mutlu eder. TRKEO ve Dünyas takip ilerini artmaya devam ediyor ve bu sefer spot kılar, sektördeki insanlarla bağlantı kurma becerisi ve arkada canın sekitiliğiyle tanınan oyuncu Bige Nal nezerindeydi. Yak ne kaynaklara göre, bir ok kişinin pek de olas germedi bir iyi bayart. Haftalardır süren medya gerginliği ve kişisel ve romantik yağımlar hakkındaki spekülasyonlardan sonra Yağmur Yüksel ve Barbak'ta tekrar bir araya getirdi. Bulu ama İstanbul'da sadece ok yak ne arkadalar ne katlabildi ve metevaz bir restoranda gerekli. Mekan se imi tesadüf değildi, uzlamaç. Yatse ve ketumluyla bilinen Bige, Buluaman ne paparazzilerin baskısı olmadan, hem Yağmur hem de Bar ne kendilerini rahat hissedebilecekleri bir ortamda ger eklememesini istedi. Akama katlan GRG tankılarına gr. Atmosfer balankta gergindi, ancak saygı ve olgunlukla doluydu. Bar sade bir takme elbise ve beklenti ile temkin karme bir ifadeyle ilk gelen kişiydi. Yağmur, birkaç dakika sonra gerginliği yumuşatan zarif pastel bir elbise giymeye, LL ve sakin bir ekilde belirdi. Kili iten bir ekilde selamlat. Ancak sohbetin doğal bir ekilde akmas ne salayan Aybige'nin varlığıydı. Her zamanki karizmas ile Bige, profesyonel projelerden bahsetmeye ve sektörden anekdotlar paylamaya balad, konuklar ne rahatsız edebilecek kişisel konulardan kanede. Ancak sohbet yava yava ortak anlara, gemi birliklerine ve birlikte yayatkılar anlara DND. Ate o zaman Bar ve Yağmur gülümsemeye, hikayeler anlatmaya ve ARTC bir ekilde, sanki zaman durumu gibi kahkaha atmaya baladlar. GRG Tankılar, bunun romantik bir uzlata olmasa da ilakilerini normalletirme yolunda nemli bir adme olduğunu belirtti. Bige Nalne diplomatik sulubu ve bakalar ne duygular ne okuma yeteneğiyle var, her iki oyuncunun da anla LDN ve saygı duyulduğunu hissetmesini sağlar. Haftalarca siren dedikodular ve sansasyonel manatlerden sonra imkansız GRM bir aydı bu. Akam yemeğinde profesyonel konular konu oldu, ancak duygusal samimiyet anlar dayandı. Yağmur ve Bar, son bir ay nasle yayatkılar ne Hirette baba kaman ne zorluklar ne ve medyan nezel hayatlar ne nasle etkileyebileceğini anlatlar. Rahatlam GRM var, Bige'nin müdahalesine minnettarlığını dile getirdi.
O olmasaydı bu mmkn olmaz. Bize konuamak, dinlemek ve her eyden nemlisi, hayat bize ayrısa bile saygı ve sevginin var olduğunu hatırlamak iyi inalanse.